Dünya genelinde koronavirüs vakası bir buçuk milyona yaklaşırken virüse bağlı olarak seksen iki bini aşkın can kaybı yaşandı. yedi yüz yirmi beş kişinin hayatını kaybettiği Türkiye'de açıklanan son verilere göre vaka sayısı otuz dört bin yüz dokuza yükseldi.
Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde odun toplamaya giden köylülere P K K tarafından düzenlenen saldırı sonucu beş kişi hayatını kaybetti. Öte yandan P K K'ye bağlı Halkların Birleşik Devrim Hareketi adlı örgüt, Ankara Elmadağ'daki Roketsan üretim biriminde meydana gelen patlamayı üstlendi.
Samsun Bafra cezaevinde tutuklu bulunan yetmiş yaşındaki Mehmet Yeter'in şeker hastalığı nedeniyle kaldırıldığı hastanede Covid on dokuz şüphesiyle hayatını kaybettiği öne sürüldü. Ferhat Yeter, babasının vefat ettiğini de beş gün sonra bir mahkumdan öğrendiklerini açıkladı.
Avukat Erkin Etike, Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmekte olan infaz değişikliği teklifini Ulusal T V yayınında değerlendirirken düzenlemenin Gülen cemaati mensuplarına yer açmak için yapıldığını ancak kamuoyu tepkisi nedeniyle bazı başka suçlarında istisna tutulduğunu iddia etti.
Türk Tabipleri Birliği, Sağlık Bakanlığı'nın Covid on dokuz ölümlerini raporlamada Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği uluslararası kodları kullanmadığını belirledi. Birlik, ölümlerin kayıtlara Covid on dokuz olarak geçmediğini, bunun yerine viral pnömoni, doğal ölüm veya bulaşıcı hastalık olarak geçebildiğine dikkat çekti. İstanbul'da üç konfederasyona bağlı sendika şubelerinin oluşturduğu İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu, korona salgınında çalışanların durumuna ve yapılması gerekenlere dair bir açıklama yaparak tüm işçi örgütlerine işçi hakları için ortak mücadele edilmesi çağrısında bulundu.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu, mecliste görüşülmeye başlanan infaz yasasının geçmişteki hatalardan dönülmesi için bir fırsat olduğunu belirterek düzenleme son yıllarda içi iyice boşaltılan terör kavramının keyfi uygulanmasının ağır sonuçlarını biraz da olsa hafifletebilirdi dedi.